Portekiz'de asansörde kaldım. Asansörde kaldık. Başımıza gelmeyen kalmıyor burada. Dalga geçiyorlar bir de bizde. Allahsızlar. Merhaba. Portekiz'e gittiğimiz bir günden size yine bir havalimanı vlogu çekiyorum. Bugün Lizbon'a uçuyoruz. Arkamda güzel bir İspanyol grup bağırıyor. Onlardan bulabildiğim bir fırsatta bu videoyu size çektim. Kışın ortasında güneşi de aldık arkamıza. Brüksel'de çiftçilerin protesto yaptığı bir gün. Size onlarla ilgili de videoyu koyayım buraya.
Thousand tractors have brought gridlock to the city.
Herkes traktörle yolları kapattı. Ya kardeş, şimdi de duyurunun zamanı var Allah aşkına. Bir video çekelim dedik, duyurudan konuşamıyoruz.
2,000 years later.
Bugün Brüksel'de çiftçilerin protestosu var. Traktörle yolları kapattılar. Biz de mecburen trenle havalimanına gelmek zorunda kaldık yer altından. Protesto haklarını kullanıyor insanlar. Aynı zamanda da olan bize oluyor. Çünkü bizle bir alakası yok durumun. Devlete gösterecekleri tepki bize vuruyor gün boyunca.
Yeter lan yeter!
İnanılmaz. Bağır abla, biraz daha bağır. Şimdi Lizbon'a geldik. Lizbon'da hava biraz daha sıcak. Buraya kış gelmiyor sanırım. Şu anda valizleri bekliyoruz. Aynı zamanda buradan sonra hostele gideceğiz. Hostelden sonra da şehir turu yapmayı planlıyoruz. Şehir turunda size biraz daha göstermeye çalışacağım burayı. Biraz komik, biraz eğlenceli bir Lizbon turu olmasını diliyorum şimdiden. Şimdi Lizbon'dayım. Burası bildiğiniz yaz. Buraya kış gelmemiş. Çok güzel bir mekan. Böyle eski yapılar, güzel mimarisi var. Montu çantaya koyduk artık. Bakalım nasıl olacak akşama doğru. Şimdi tabii ki insanlar size turizmin iyi yanlarını anlatacaklar. Yani kötü yanlarını anlatacak kimse yok. Ama burada bayır çok bayır. Lizbon'la Porto'da acayip bir bayır var. Böyle. Kondisyon yoksa buraya gelmek biraz sıkıntı abi. Bayır üstüne kurulmuş bir şehir. Turizmin her zaman ışıltılı olmadığını göstermeye çalışıyorum size. Portekiz'de fayans işçiliği meşhur bayağı. Bu arada nefes nefeseyiz çünkü sürekli böyle şeyler çıkıyoruz bir yere gitmek için. Bunlar da fayans işçiliği. Yorulduk ama değer. Burası hostelimiz. Böyle güzel pembe bir rengi var. Bizi bozar mı? Bozmaz. Şöyle toksik masküliniteye gerek yok.
Yine bir meydana geldik. Meydansız Avrupa şehri olmadığı için. Bu dayının adı Pedro, Joseph'in torunu. Niye ünlü derseniz de kendisi Brezilya'ya özgürlüğü veren kralmış. Onlara özgürlük hakkı tanımış. O yüzden burada böyle güzel bir meydanda kendi statüsü bulunuyor. Şehir meydanlarından bir tanesi. İstanbul misali güzel bir tramvay yapmışlar. İstanbul'un kimi güzel, buranın kimi güzel siz söyleyin. Burada da çok fazla işe yarayan bir tramvay. Bayır aşağı, bayır yukarı. Bayağı gidiyor geliyor. Burada bir tepeye geldik. Tüm denizi, okyanusu görebileceğiniz bir yer. Okyanus manzarası çok güzel. Buradan bütün okyanusu görebiliyorsunuz. Aynı zamanda Lizbon'un öbür tarafı da burada. Yani İstanbul'daki Asya Avrupa tarafı gibi burada da böyle bir ortada ırmak var. Okyanus ırmağa dönüşüyor. Gerçekten buraya gelmeye değer. Çok güzel bir mimarisi var. İnsanı, havası gayet temiz. İnanılmaz bir tatlı yedikten sonra şimdi turumuza Belem tarafında devam ediyoruz. Güzel bir mekan. Güzel bir kilisesi var buranın. Avrupa dedim mi zaten her yerde kilise var. Daha yeni inanılmaz bir tatlı yedik. Buranın tatlısı pastel. Gül baba gül. Ne yapıyorsun? <laughs> Mark benim İrlanda'dan arkadaşım. I said my friend from Ireland.
What's the crack?
<laughs> Burada birçok ülkeden bir arkadaşlarla gezmeye geldik. Ben vlog çekerken bana bakıp gülüyorlar hep. Olsun, sıkıntı yok. Aynen devam. Yediğimiz tatlı gayet efsanevi bir şeydi. Adı da Pastel diye geçiyor. Belem'in de içinde bulunduğu bir Pastel de Belem diye bir mekan var. Orası da en ünlü olan restoranı pastel için.
Wow.
And inside it Hello my friend.
Public. Şimdi de bir pazara geldik. İkinci el pazarı. Güzel malzemeler var. Pazarlığımızı yapıp gerekli malzemeleri alacağız. Remus, pazarlık sünnet midir baba?
Hı?
Pazarlık sünnet midir?
Ce?
We have a saying called like pazarlık sünnettir, which is you have to negotiate.
Ce pula mea vrei? Yeah, we have to. It's a must, especially for those. The caps for the car. We need them for Volkswagen.
Oh.
It's Volkswagen there.
Let's peki. Pazarlık sünnettir diyor Roman Remus abimiz. GoPro'nun atasını buldum burada.
They're for sale there.
Gayet güzel. GoPro'nun saygıyla eğildiği tezgah. Gayet güzel kameralar var. Bu arada şu havanın güzelliğine bakar mısınız bir? Yani gerçekten hiç böyle Şubat gibi değil hava. Burada bildiğiniz kışın ortasında bahar var. Montumuzu çıkardık. Tişörtlere geçtik. Şubat'ta yazın keyfini çıkarıyoruz. Burada gördüğünüz köprü 25 Nisan Köprüsü diye geçiyor. San Francisco'daki Golden Gate Köprüsü'ne çok benziyor. Böyle güzel bir deniz kenarı. Abiler burada bir şeyi canlandırmaya çalışıyorlar. Ben de böyle abilerle bir poz vereyim size. Aynı zamanda köprüyü de arkamıza alalım. Golden Gate Köprüsü'ne 2019 yazında gitmiştim. Güzel bir yerdi. Aynısını burada da görmek biraz şaşırttı beni. 18 kilometreymiş bir köprü. 3 adayı birbirine bağlıyor. Güzel mimari, güzel mühendislik. Ben de mühendis olduğum için bu tür şeyler çok benim hoşuma gidiyor. Ve burada da güzel bir yaz havası var yine. Belém diye geçen bir ilçe. Lizbon'a çok yakın. Trenle gelebiliyorsunuz 10-15 dakikada. Aynı zamanda da insanların gözde bir turistik mekanı burası. Şimdi Belém Kulesi'ne doğru gidiyoruz. Ve Belém Kulesi'ndeyiz. Belém Tower olarak geçen bir yer. Su seviyesi biraz düşük bugün. Normalde buraya kadar suyun geldiği zamanlar oluyor. Bugün biraz aşağıda. Okyanusla ırmağı birbirine bağlayan bir yer. Güzel bir mekan. Burası okyanus tarafı. Burası da ırmak tarafı. Böyle içeriye doğru, Lizbon'a doğru giden bir yer. Turistlerin başka bir gözde noktası da burası. Değil mi Yanis? Evet.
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 Evet my brother. Biraz da kuleyle bana bakın. Tertemiz mekan. Burası ırmakla okyanusun birleştiği yerde karakol görevi görüyormuş eskiden. Gelen geçen gemiyi, trafiği kontrol ediyormuş. Şimdi biraz daha turistik bir versiyon. Remus! What are you doing there?
Babalar oraya geçtiler. Değişik hareketler yapmaya çalışıyorlar. Asansörde kaldık. İnanılmaz.
Hi.
Hi. Sorry?
Yes, we are excellent.
Are they coming? No. Asansörde. I am hungry. Bring Francesca here. Başımıza gelmeyen kalmıyor burada. Dalga geçiyorlar bir de bizle. Allahsızlar. Düşmeye görün, düşmeye görün. Francesinha buranın ünlü yemeği. Burada yemeğe geldik. İçinde böyle et var, yumurta var, sos var, acı soslu. Az sonra patates gelecek. Güzel bir limonata. Adı Francesinha bunun. Sevgili izleyenler, turumuzu havalimanında kapatıyorum. Şu anda lounge'a geldim. Aynı zamanda Portekiz Ligi'nden maç izleyerek vakit geçiriyorum. Güzel bir lounge. Aynı zamanda Portekiz'de ünlü olan pastel ve kahvemi aldım. Bugün burada Portekiz turumu da bu güzel pastelle sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ana kadar sabredebildiyseniz zaten güzel bir bağ yakalamışız demektir. Daha fazla turlarda size video çekmeye çalışacağım. Umarım güzel olur. Teşekkür ederim.